Merhaba, ben Kristina. Eski kocamın acı çekmesi için 6 çocuğumdan 5'ini türlü türlü işkenceler ederek öldürdüm. 3 Eylül 2020 yılında eski kocam Pascal'ı kıskandırmak istedim. Ve WhatsApp durumumda sözde bir sohbet geçmişi yayınladım. Eski kocam Pascal cevap olarak sevgilisiyle olan resmini yayınlamıştı. Ve böylelikle bana geri dönmeyi reddetmişti. Eski kocamın acı çekmesini istediğim için acımasızca bir plan hazırladım. Ve Pascal'a bir daha asla çocuklarını göremeyeceksin demiştim. Daha sonra çocuklarımın uykularını ağırlaştırılmak için meyve sularına ilaçlı bir vitamin koymalarını istedim. Sonra banyoya gidip küvetteki suyu açtım, oyuncaklar getirip küçük bir ısıtıcı kurdum. Ardından 5 çocuğumu tek tek uyandırıp banyoya götürdüm. Banyoda tek tek küvetin içinde boğarak öldürdüm ya da yastıkla. Önce 19 aylık Melina'yı, sonra 2 yaşındaki Leno'yu, sonra 3 yaşındaki Sofia'yı ve son olarak iki oğlum 6 yaşındaki Tom ve 8 yaşındaki Luka'yı öldürdüm. Acı hepsi için 3-5 dakika sürmüştü. Daha sonra çocuklarımın cansız bedenlerini havluya sarıp yataklarına yatırdım. Çocuklarımdan sadece 11 yaşındaki oğlum Thomas hayatta kalmıştı. Çünkü okuldaydı. Öğleden sonra onunla buluştum. Ve ona 5 kardeşinin de trafik kazasında öldüğünü söyledim. Thomas'ı bir metro ile anneannesine gönderdim. Ve saat tam 14'te kendimi tren raylarının üzerine atarak intihar ettim. Hayatıma son vermek için kendimi attığım tren raylarında ölmemiştim. 2021 yılında 28 yaşına geldiğimde mahkemede çocuklarımı öldürdüm diye yargılandım. Bugüne kadar hiçbir itirafta bulunmamıştım. Bunun yerine suçu inkar edip kar maskeli birilerinin evime girip çocuklarımı öldürdüğünü söyledim. Ancak polisler bu söylediğim iddianın hiçbir şekilde kanıtını bulamamıştılar. Mahkeme tarafından atanan psikolog ve uzmanlar tamamen suçlu olduğumu onaylandılar. Ciddi bir zihinsel bozukluğa dair hiçbir şey belirti çıkmadı vücudumda. Sonunda 5 ayrı cinayetten müebbet hapis cezasına çarptırıldım.